Selam, Süper Panda'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eğlenceli bir kelime bulmaca oyunu oynayacağız. Güzel yorumlarınız benim için çok değerli. Her yeni videoda bir önceki 10 güzel yorumu paylaşıyorum. Senin de ismin videoda gözüksün istiyorsan beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Bu videomuzda toplam 40 soru var ve her soru 1 puan değerinde. Video sonunda kaç puan aldığını yazan tüm yorumlara kalp bırakacağım. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru. Kolay soruyla başladık bence.
Ta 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 ta. Sahur. Ada kejadian. Ta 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 ta.
İkinci soru. Bu emojilerden hangi İtalyan hayvanını anlıyorsun?
Udin din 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 dun, madin din din dun merupakan sosok jeruk yang Udin.
Üçüncü soru. Bu çok popüler bence.
Tung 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 sahur. Anomali meng.
Dördüncü soru. Bakalım bunu da bilebilecek misin?
Ecco cavallo virtuoso, uno show strepitoso. Ecco cavallo virtuoso, uno show strepitoso.
Beşinci soru. Bence bu İtalyan hayvanı da çok ünlü.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Trallallero trallallà.
Altıncı soru. Bunu da bilirsin bence.
Scimpanzini bananini, wa wa wa. Bananucci monkey monkey.
Peki senin favorin hangisi? Şempanzini bananini ise beğen, tralelelo tralala ise yorumlarda yaz ki sayımızı bilelim. Yedinci soru. Tekrar etmeyen İtalyan hayvanını da bulabilir misin? İşte Tung Tung Sahur'dan yalnızca bir tane vardı. Sekizinci soru. Bunu da bulabilirsen sana helal olsun.
Salamino pinguino, mezzo salame, mezzo pinguino. Tutto problema.
Dokuzuncu soru. Bu kolay bence, bilebilirsin.
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat.
10. soru. Gölgede gizli olanı da bulabilir misin?
İşte gizli olan buradaydı. Gerçekten süper gidiyorsun. 11. soru. Bu emojiler sana bir şey hatırlattı mı?
Matteo! Matteo!
12. soru. Peki bu emojilerden hangi hayvanı anlıyorsun?
Bri, bri, bicus, dicus, de bicus, de.
13. soru. Bu bence zor sorulardan biri.
Pot, hospot, pro.
14. soru. Peki iki resim arasındaki 3 farkı da bulabilir misin? İşte 3 fark, gerçekten süper gidiyorsun. 15. soru. Bu da kolay sorulardan bir tanesi bence.
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva
16. soru. Bakalım bunu da bilebilecek misin?
Ananita dolfinita frulli.
17. soru. Peki bu emojiler sana bir şey hatırlattı mı?
Orangutini ananasini, puppa badabim, ananasucci.
18. soru. Peki farklı olanı da bulabilir misin? Bu orangutanın saçı yok sanki. 19. soru. Peki bu emojileri daha önce hiç görmüş müydün?
Carlo! Carlos! Carlito!
20. soru. Bakalım tekrar etmeyeni de bulabilecek misin? İşte tekrar etmeyen buradaydı. Sana helal olsun. 21. soru. Peki bu emojiler sana hangi İtalyan hayvanını hatırlattı?
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
22. soru. Sinekli balık kendisi bence.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano, tra
23. Soru. Bu emojilerden ne anlıyorsun?
Grai pussi medussi, grai pussini medussin.
24. Soru. Peki bu İtalyan hayvanını daha önce hiç görmüş müydün? Yorumlarda yaz.
Siccino. Hey taxi taxi taxiucci crocoducci, crocodil.
25. Soru. Bunda kesin bilirsin bence.
Frigo camelo, buffo fardello, nel centro della città, frigo.
26. Soru. Bu da çok popüler bence.
Tralalero tralala, no no no, orcalero, orcalà.
Peki senin favorin hangisi? Frigo Camelo ise beğen, Orkeler Orkala ise yorumlarda yaz ki sayımızı bilelim. 27. Soru. Bu hangi İtalyan hayvanı sence?
Blueberrini, octopusini, blup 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 octopussi.
28. Soru. Peki gölgede gizli olan emoji sence hangisi? Evet, 5 numaradaki Nike ayakkabı gizli olandı. 29. Soru. Bu soru da zor olabilir belki.
Trick track barabum, il mio mantello fa rum rum. Nel cuore di un bosco stravagante.
30. Soru. Tuzluk ve bal sana bir şey hatırlatıyor mu?
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung dung dung.
31. Soru. Bu da çok popüler bir karakter bence.
Bombombini guzini, fratello bombardiro crocodilo. Bombo.
32. Soru. Peki iki resim arasındaki 3 fark nerede sence? İşte 3 fark buradaydı. 33. Soru. Bu da kolay sorulardan bir tanesi bence.
Giraffa celeste, viaggio agreste, giraffa celeste.
34. Soru. Peki bu emojiler sana hangi karakteri hatırlattı?
Lirili larila, elefante nel deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia e uno.
35. Soru. Bakalım farklı olan kaktüsü de bulabilecek misin? Bu kaktüsün bir yaprağı eksikti sanki. 36. Soru. Sence tekrar etmeyen emoji hangisi? İşte Bombombini Guzini'den yalnızca bir tane vardı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğenmeyi, topladığınız puanları güzel yorumlarınızla beraber yazmayı ve kanalıma ücretsiz abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Diğer videolarımı da buradaki linkleri tıklayarak izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.